Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon ABD süreci fiyat beklentileri kritik dirençlere kadar bir gerileme söz konusu durumda. Ve bunun yanı sıra Bitcoin ve genel kriptodaki beklenti üzerine sizlerle birlikte duracağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Abonelikleriniz bizler için önemli. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubumuz açıklamalar ve yorumlar kısmında, burada da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerden haberdar olabilirsiniz katılarak. Luna Classic fiyatları şu anda an itibariyle 3.018.800 bantlarında devam ederken 3.019.275 bandına kadar bir iğneleme attı. Eğer 3.019.500 bantlarının altında kaldığı takdirde bizler 3.017'ye kadar bir gerileme düzeltme ihtimali beklenildiğini net bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. Ve 15 Aralık tarihinde Do Kwon Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir iade süreci gerçekleşeceği bekleniyor. Ve bu süreç içerisinde Do Kwon'un serbest kalma gelişmeleri gibi önemli etkenler de bizlerin fiyat bandında etkileyici rol oynayacaktır. USD Classic bandı da 0.43'lere kadar gerilemiş durumda, bir yataya bağladığını söyleyebiliriz bir süredir kendini ve bu hareketlilikle birlikte bir stabil coin çalışmalarının pozitif etkisiyle USD Classic artacak ve doğrudan Luna Classic'e etki edeceğine inanıyoruz. Baktığımız zaman da zaten LUNC yakımları 85 milyar adete ulaştığını, özellikle 3.05 seviyelerinden 4.05 seviyelerinden 3.02 bantlarına çıkması yakımları da ciddi oranda arttırdı ve uzun zamanda uzun süreli bakış yaptığımızda da bir fiyat potansiyel artışı bekleniliyor. Ki burada da baktığımız gibi 4 saatlik grafik mumlarında beklentilerin ciddi oranda yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu grafik beklentileriyle birlikte de yine yukarı yönlü alımlar gelebilir, yukarı yönlü hareketlilikler gelebilir. Bunu net bir şekilde sizlere belirtelim arkadaşlar. Luna Classic fiyat bandının bu dalgalanma ve gerilemesiyle birlikte de Luna Classic'teki yatırımcıların bazı farklı coinlere kaydığını görebiliyoruz. LUNC, CHZ, Pepe'nin bu listede olmadığı listede yatırımcıların gözü 0,1 dolar altındaki 3 coin altcoin üzerinde diyerekten açıklama gelmiş ve baktığımızda da burada VET, HBAR ve Shiba projesinin üzerine LUNC tarafından kayan kişilerin olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle küçük ve kısa vadeli yatırımcıların bu tarz yönelim değiştirme ihtimallerinin olduğunu görmek bizler için tabii ki uzun vadeli için biraz daha pozitif olarak baksak da kısa vadeli olumsuz diyebiliriz ki VET'te 900 bin yatırımcılığa ulaşmış ve popülerliği artmış. Hedera'nın da Kia, Hyundai, Birleşmiş Milletler'le yapılan ortaklıklar ve Shiba'nın da 4.01 doları aşmasıyla birlikte bu ilgiyi tekrardan topladığını görebiliyoruz arkadaşlar.
Bitcoin fiyat bandı ise biraz daha yatayda ve dalgalanmalar ile devam ediyor. 43.000-44.000 bandında arasındaki dalgalanmalar ve 44.500'lere 45.000'lere doğru bir yol haritası kendine edinmiş durumda. Mega Boğa 2024'ü beklerken yılbaşından sonrası da pozitif bir gelişme olması bekleniliyor. Bu videoda Luna Classic, USD Classic ve Bitcoin üzerine aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından hepinizin aboneliklerinizi bekliyoruz. Telegram grubumuza katılarak da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Ekstra olarak bahsedeceğim GT Post kısmından bahsedeceğim arkadaşlar. Gate.io'da bizler de aktif olarak yayın ve post paylaşımları yapıyoruz artık. Sizlerle birlikte Gate.io'daki yatırımcılarımızla da son dakika gelişmelerini sunmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere aktif olarak paylaşımları burada yaparken ekstra olarak arkadaşlar takip etmeniz benim için burada pozitif olacaktır. Gate.io'da bu tarz post gönderimleri ve alım satım işlemlerinde bonuslar alabiliyorsunuz ve airdroplar da kazanabiliyorsunuz. Bunları video içerisinde zaten sizlere aktarıyorum. Burada Gate.io'da içerik madenciliği yayınlayın, yani post paylaşarak arkadaşlar %10'a varan komisyon kazanma fırsatları bizlere sunmuş. Telegram grubumuza gelirseniz bu bağlantı linkini istediğiniz takdirde sizlerle paylaşacağım. Ve burada içerik madenciliği nasıl yapılır, içerik madenciliği detaycılığı ve bu içerik madenciliği işlemleriyle birlikte de %10'a varan komisyonu nasıl kazanabileceğiniz detaylarını burada öğrenebileceğiniz bir paylaşımı sizlere de ulaştırabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bizler de aktif olarak kullanıyoruz. Gate Post'un da kendine özel post kısmı var ve burada da güncel son dakika duyurularını resmen bizlere sunmuş durumda. Gate Post'ta da ciddi anlamda fazla kullanıcı var. Bizler de bu şekilde hem Gate.io'dan airdroplar, böyle Gate Post'taki işlem komisyonları gibi kazançları da burada elimizde alıyoruz, kazanıyoruz. Ve ekstra olarak da Gate.io'da da LUNC tutmaya devam ettiğimizi sizlere belirtelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuza katılarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.